Alo. Merhabalar.
Kazım.
Efendim abi?
Ses ver.
Yalancı dumansın dağlarımda, viransın bağlarımda, en güzel çağlarımda. Güldürmedin, öldürmedin yalancı.
Mumya önce İngiltere'nin Batı Yorkshire kentindeki Leeds Müzesi'nden alındı. Ardından bir dizi test için donanımlı bir hastaneye taşındı. Londra Üniversitesi Elektronik Mühendisliği bölümünden bir ekip mumyayı birçok kez bilgisayarlı tomografiden geçirdi. Bu yolla mumyanın ses yolu yeniden oluşturuldu. Hasar görmüş olan damak ve dil yapısının birebir kopyası yapıldı. Daha sonra da bu modeller elektronik gırtlak ve hoparlöre bağlandı ve rahibin sesi taklit edildi. Çıkan ses
Bonustayız.
Sen ne yapıyorsun?
Kim ya?
Ne yapıyorsun?
Hayırdır bak hele burada. He?
Ne yapıyorsun sen?
Abi burada ben karışmam.
Ne yapıyorsun sen?
Ben karışmam ha. Haberin olsun. Getireyim mi?
Sen içeri geç, içeri. İçeri geç. İçeri geç. Ya amına kodu.
Bize benzeriz yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu.
Siyasi İslam diyor.
Baba, Adem, İdris, Nuh, Salih, İshak, İbrahim, Yusuf, Şuayb, Lut, Yahya, Kerem, Musa, Harun, Davud, Süleyman, Yunus, İlyas, Sarasa, Zülkül, Ayşe, Muhammed, Salat, Alal bin Uzeyr, Kuzul Karni. 28. Peygamber Hazreti Muhammed barışlar.
Biliyoruz.
Aman aman aman. Pu, pu. Aman aman. Eşeğden hayır hayır hayır. Asla asla asla. Aman aman aman. Kurban oldum Allah'ım. Aman aman aman. Pu pu. Öyle bir şey olmasın. İstemiyorum.
Ananı sikeyim.
Bak be.
Şakasın ya.
Adamın anasını siker bu adamın anasını siker. Öyle bir yürüyüş yok.
Allah belanızı versin be. Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be. Orospu çocukları. İptenin evladı. Memleketi soydun.
Ne?
Kangal. Kangal.
Nereden kangalı?
Ha? Sivas kangalı. Ama hiç.
Kaç lira bu şimdi?
Ha? 250.
Siz kaç aldınız?
Ha? 800.
Ne zaman aldınız?
Ha? Bir ay sonra.
Oğlum.
Efendim?
Aç mısın?
Açım anne. Çok açım.
Her düşeni tutarız da gözden düşene çare yok. Hayırlı cumalar.
Bak aşağı doğru bak. Ne? Kameraman kardeşim biraz aşağı doğru bakar mısın? Yukarı bak. Gördün mü yarra? Ha? Yarrağımı yersin anca.
Benim paramı göndersin bak. Ne pantolon alabiliyorum, ne tişört alabiliyorum. Ya üstüme başıma almadım ya.
Şafak söktü kokun gelir, derin uykuda böldü beni. O konu bana ağır gelir, açmaya sen. Güneş vur yakar seni, külün saçar açmaya hemen. Şafak söktü kokun gelir, derin uykuda böldü beni. O konu bana ağır gelir, açmaya hemen. Ona giden yolun yaşım gibi, akar yaşım sicim gibi. Her biçimde içimdedir ah. Bıraktım tüm
Canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, deliler gibi muhtacım sana, ille desen, ille desen. Canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, deliler gibi aşığım sana, ille desen.
DJ Fikret, DJ Fikret.
Şu gönlüme bir girsen, dünyalar benim olur.
3, 2, are you ready?
Sensizlik çok zor geliyor bana.